Bu akşam Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlamak üzere bir aradayız. Biz biliyoruz ki Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, bir aydınlanma yürüyüşüdür.
Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana.
Bugün burada sadece gözlerle değil, kalplerle de gördüğümüz bir ışık var. O ışık yıllardır gençlerin hayatına dokunan Türk Eğitim Vakfı'nın ışığıdır.
Şehitlik atamdan yadigar bana, ağıtlar yakma ana.
Biz bu devrimin çocukları olarak farklı düşünüyor olmanın geleceği değiştireceğine inananlardanız.
Biliyoruz ki Cumhuriyet ancak eğitimle yaşar. Çocuklarımızın gözlerindeki ışık bu mirasın en güzel yansımasıdır.
Bir ülkenin en büyük yükü raflarda değil, geleceği omuzlayan gençlerin omuzlarındadır. Cumhuriyet o yükü birlikte taşımayı, birlikte yükseltmeyi öğretti.
Gerçekten bu uğurda çok fazla emek veren, can, ter, kan döken Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına sonsuz yürekten minnet duyuyorum, öylesine de söylemiyorum.
Yıldıza bir ölürüz bin doğarız, sen tasalanma.
Cumhuriyetimizin 102. yılında bu özel gecede yer almaktan ve eğitime destek olmaktan Atatürk'ün kızları olarak büyük bir onur duyuyoruz.
Vurgunuz biz ayla yıldıza, bir ölürüz bin doğarız.
Cumhuriyet bize yalnızca özgürlük değil, birlikte üretmenin, paylaşmanın ve dayanışmanın gücünü öğretti.
Güçlü bir Türkiye, bilgiyle, üretimle ve inançla büyür.
Benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar.